Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me. Why you keeping me waiting?
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Herkese günaydın dostlar. Bugün yine Mera'ya geldik. Bugün Ahmet abimle geldik. Ya Allah bismillah dedik, bakalım. Yeni geliyoruz. Tatil aldık bugün, izinliydik. İzinliyken gelelim dedik. Haydi rast gelsin abi. Güzel. Dostlar, şimdi şu alana hemen sandalyemizi masamızı kurmayı düşünüyoruz. Oltalar bu taraftan dizildi şöyle. İki kişinin oltası. Bakalım hayırlısı nasip. O zaman bize rast gelsin. Vuruşlarda görüşmek üzere dostlar. Ahmet abi aldı bir tane. Kepçe getireyim mi?
Yok yok. Ben çekerim.
Dostlar. Şöyle gayet de limit üstü. Bir tane tahmini 2 kilo 2,5 kilo civarları arasında. Şöyle gösterelim. Şöyle dostlar, balığı tekrardan bir gösterelim. Şöyle ayak koyuyorum yanına. Yani ayaktan büyük. Maşallah. Hadi bakalım rast gelsin. Dostlar, ikinci balık vurdu.
Çok büyük Serkan.
Oo, balık buraya gelmişti. Kepçe getireyim mi?
Yok yok, bırak Serkan. Dur.
Getireyim bak kepçe.
Orada sen çekilir mi? Lan oltaya girme lan.
Dur ya.
Geldi.
Aldı vallahi. Vallahi aldı. Dostlar şöyle ikinci balık. Yapıyorsun bu sporu abi.
Ahmet abi.
Allah yapıyorsun bu sporu dost. Aha dostlar bir tane daha vurdu. Hemen videoyu kapatmadan. Koş koş koş.
Aynen açık dursun videomuz. Bu da olağanüstü bir balık.
İyi gibi ha.
Ama takmadı.
Takmış deme ya.
Çekiyoruz. Olağanüstü bir balık daha geliyor.
Hadi bakalım rast gelsin. Buna takmış.
Çok büyük bir balık daha geliyor arkadaşlar. Az değil yani. Allah'ını seveyim. Ha maşallah, ha maşallah, ha maşallah.
Deme. Ey maşallah be. Adamın oltaları hiç susmuyor dostlar. Bizim oltalarda daha çan sesi duymadık.
İnşallah Serkan şunu çektikten sonra bunu bir hemen çıkar. Çünkü bu oltaların hepsini birbirine çekecek.
Aynen öyle daha. Takma da değil aslında, altından geçmiş abi.
Ayarla bunu sen bana bakalım.
Tamamdır.
Adamın oltaları başladı.
Böyle bir izleyicilerimize bir selam. Adamın karizma yeter. Dostlar yeni vuruşlarda görüşmek üzere. Takıldı mı yoksa? Bence takmış.
Yok yok, biri burada biri orada.
Aa gördüm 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 gördüm.
Onda da var, bunda da var.
Maşallah güzel geliyor güzel geliyor güzel geliyor. Oo. Gel gel.
Onda da var, bunda da var.
Bu iyi, bu iyi.
Buradan onu ben alayım, sen videoya geç.
Al abi.
Öbürü de vurdu.
Yo, bence ona taktı bir vuruş.
Önündeki, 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 önündeki.
Maşallah bereketli ya. Dostlar böyle aldığımıza bakmayın. Birazdan gitmeden önce hangileri daha büyükse içinden seçin. Geri kalanını tekrardan suya iade edeceğiz. Şimdilik alıyoruz. Şimdi bakın. Şu an balıklar böyle karışla ölçmeye kalksam. Bak tam şuradan tuttuğum zaman bir, şöyle iki karış. Balıklar böyle ufak değil yani. Hani limit balığı alıkoyuyorsunuz demeyin, limit altı balık değil ama biz yine de şey yapacağız zaten, en büyüklerini seçip geri kalanını salacağız.
Ahmet abim, ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Bunlar daha çocukları. Hani diyoruz ya, sen git de baban gelsin diye.
Evet, biz daha büyüklerini. Ha.
Biz bunların babalarını çekmiş adamlarız. Ama bir gün babalar gelecek. Allah nasip ederse arkadaşlar.
Gelecek o trofeyi alacağız abi.
Alacağız. Alacağız.
İnşallah. Dostlar, oltası suda olan herkes
Yani şu balık 2-2,5 kilo gelir. Ama bunlar bizim için yani balık değil.
değil.
Biz burada en kötü bir 7 kiloyu 10 kiloyu bir görmemiz lazım.
Aynen öyle. Ne diyelim o zaman, oltası suda olan herkese rast gelsin dostlar. Tekrardan vuruş anlarında görüşmek üzere.
Hadi bakalım Serkan'ım, bol şans.
Allah.
Bir tane geliyor bakalım Serkan'ıma. Arkadaşlar.
İnşallah açacağız. İnşallah.
Evet, Serkan'ım siftahı açtı.
Ufak büyük ihtimal ya.
Ya burada ufak çıkacağını tahmin etmiyorum.
Ufak ufak ya. Limit altı bunlar. Hadi.
Evet geliyor. Maşallah. Ne limit altı Serkan. Bu da limit altıysa bırakalım bu işi biz artık. Hiç balık tutmayalım yani. Maşallah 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 maşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım Serkan'ım rastgele. Al Serkan, beni kötüyor.
Aldım abi.
Evet.
Dostlar şöyle
Onları bu tarafa çek gel.
ilk siftahımızı yaptık. Hadi bakalım hayırlısı, şöyle koyalım telefonu.
Onların ağzına sen şey mi taktıydın? Oyuncak mı taktıydın?
İlk takımı var.
Ya ring takımını boş ver sen, hamura geç.
Dostlar şöyle.
İzle bana.
Bakalım ilk balığımızı aldık dostlar. Bir ölçeriz. Limit altıysa gene suya iademizi yapacağız. Herkese rast gelsin.
Dostlar, oltaya yemini değiştirelim derken balık vurmuş.
Oo, büyük balık.
Büyük. Güzel kafa atıyor. Hiç çanı öttürmedi dostlar. Sonradan haberimiz oldu.
İyice yor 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 biraz. Yor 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 yor. Yor. Yor biraz.
Yorgun zaten ya.
İyice yor o balığı.
Kalamaya bile vurmuyor.
Yok. Ağırlık mağırlık geliyor. Baksana her şey var içinde.
Her şey var abi. Bakır var.
İyi, bizim de zaten ağırlığa ihtiyacımız vardı. 2-3 tane. <laughs>
Aynen öyle.
Çek baba. 3 tane ağırlık çektim.
Balık alamadık, alamadık diyorduk. Halbuki balık oltada bizim haberimiz yok. Bak.
At bu tarafa, o oltayı da bu tarafa.
Haydi bismillah. Çok güzel ya. Çok güzel oturmuş ama kanca. Mükemmel ötesi oturmuş. Dostlar şöyle. Tam üstünden girmiş. Aa, güzel. Bakalım en son videonun sonunda dostlar limit altına hepsini salma yapacağız. Şimdi vaktimiz yok. Sürekli oltalar bir yandan çalıyor. Bir yandan ona koşturuyoruz. Yani bir yandan yemek hazırlamaya çalışıyoruz. Şu an adam akıllı bir vakit yok. En son video sonunda hepsini salım yapacağız. Limit altı olanların hepsini tekrardan suya iadesini yapacağız dostlar. Ama şunun rengine bir bakar mısınız? Aldın mı? Dostlar Ahmet abi bir tane daha aldı. Şöyle. Çok güzel rengi var ya. Dostlar herkese rast gelsin.
Oltaya bir balık vurdu. Hadi oğlum bir daha bas. Ahmet abiye de vurdu. Bir daha basarsa alacağız. Şöyle. Misinayı indirdi aşağı ama Ahmet abi çekti. Vurdu. Şöyle alalım. Bakalım. Allah bismillah. Kepçe de orada kaldı. Eğer büyük bir şeyse. Allah. Oo. Ufak büyük ihtimal dostlar ya.
Ufak mı Serkan?
Ufak abi ya.
Ağ attılar Serkan. Ağ atmasalardı çok iyi.
Aa, atmasalar da aynen öyle. Dediğin doğru. Ha, limitini bilmiyorum. Şöyle dostlar. Ama çok büyük ihtimal limit altı bir balık. Hiç bekletmeden bunu suya iadesini yapıyoruz. Yani benim gözümde limit altı bir balık. Büyük ihtimal. Belki de limit üstü ama almayacağım yani. Gerek yok. Hadi bakalım büyü de gel. Haydi bakalım. Bizi de ıslattı. Dostlar, avımız burada sona ermiştir. Bugün güzel bir av oldu. 5 tane limit üstü Ahmet abi aldı. Güzel bir kapanış oldu. Bir tane Murat abi aldı karşıda. Orada hemen. Başka da şu an alan yok. Yavaştan toplandık. Eve doğru hareket ediyoruz. Herkese rast gelsin diyoruz. Görüşmek üzere.
My eyes on the target. No, no.
You're the better ones, you can't go down. I'll never run. Best to give me your love.